Evet, herkese merhabalar. Bugün 1000 aboneye özel abim bana verdi makineyi.
Evet, yavaş yavaş eğitimlere devam.
Ama bunda birazcık hızlı gittiğimiz için buğdaya göre zor yani bayağı.
Biraz daha yavaş.
7,5 kilometre ile gidiyor şu an.
Çok da hızlı gitmek istemiyoruz.
Ama bu 7,5 kilometre ne arabadaki 7,5 kilometre ne de başka bir şeydeki 7,5 kilometre. Şu an zor yani bayağı. Biçerdöver kullanmak bayağı zor. Bir de insan bir o yana bakıyor, bir bu yana bakıyor. Bayağı zorlanıyor yani insan.
Beyin olarak insanı bayağı yıpratıyor.
Hem beyin hem göz zaten.
Biraz sağa yatır kaldı.
Sağa mı yatırayım? Şimdi sağa yatır diyorsun, sola ele hareketi yapıyorsun. Sonra diyorsun ki sen bana nereye bakıyorsun?
Anlat. Herkes senden bir şey bekliyor bak ona göre.
Ne hiçbir şey beklemiyorsunlar, zor bir şey yani.
Yavaş yavaş olacak.
Bir de şu tuş sıkıntı ha. Arkada bir tuşu var. Ona basmazsak ilerlemiyor. Güvenlik açısından tabii.
Sağ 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 sağ. 8 sırayı
8 sıra mı? Bir daha geleceğim zaten.
Tek sıra bırak. Al onu. Kaldır. Dur. Dur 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 dur. Kaldır. Durmadan bu tarafa. Ya kolay.
Zor be, kolay demedim.
Sağ aşağı al o sırayı da.
Çok yavaş indiriyor ya.
Onun valfini açmak Lazım ama sezonu yarıdan geçtik zaten, o yüzden.
Uğraşmak istemiyorum sonra.
Sağ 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 sağ, hızlandırma makineyi bak, hızlandırma bak. Bırak yavaş gitsin. Sağ yap. Sol. Bir tık hızlandır.
Yavaş gidince o kadar sıkıntı olmuyor ama hızlı gidince şaşırıyor insan. Bir de böyle sıralar az biraz yamuk olsun. O zaman işte yanıyorsun. Ama bu tarla biraz düz. O yüzden biraz az sıkıntı yani. Ama yani bence günden de buğdaya bakış daha zor yani. Yani ne bir giriş olsun, bir de düz gitmek olsun.
Devamlı sıraları düz alacağım.
Aynen.
İlk girişte biraz çok direksiyonu kırmayacağım. Almaz. Sol yap.
Yazıyorlardı. Biçerdöveri kullan. Seni de görelim. Görüyorsunuz.
Yine abone özel.
1000 abone olduk. Biz de yavaş yavaş büyümeye başladık artık. İnşallah daha da büyüyeceğiz.
Yavaş. Al sırayı. Dur bak, motor var orada. Dur dur. Böyle kamera yok. Ver. Ver ver. Yavaş bak, bir kere de yavaş hızlanma diyorsun.
3 sıra kalmıştı orada.
Bak şimdi. Ben şimdi göstereyim. Bak, alamayacağım şimdi sıra orada bak şimdi.
Şuradan mı gireyim? Nereden gireyim? Gireyim buradan.
Gir dön.
Çekirgeler de var ha. Sal aşağı.
Burası da çok yamukmuş ha.
Yamuk değil o, yamuk değil. Sen sal aşağı. Dur. Gazı kes. Kes kes kes. Biraz daha gazı kes. Biraz gazsız çalışır o. Sağa yatır biraz tabloyu. Tabloyu sağa yatır. Bak, ileri alma. İleri alma şu makineyi, nereye gidiyor?
İleri.
Sağa yatır tabloyu. Yürü. Şu an kardeşim biçmekte. Yavaş yavaş ona öğretmeye başladık. O da kısmetse <laughs> öğreniyor. Yavaş yavaş olacak işler. Onunla devam ediyoruz. Sezon bayağı ortaladık. Çalışmaya devam ediyoruz. Makinamız iyi çalışıyor. Ufak tefek arızalar olsa da onunla devam ediyoruz. Makinenin tane atımını göstereyim isterseniz sizlere. Şöyle toprakların çatladığını da gösterebilirim. Yağmurdan dolayı, yağmadığından dolayı topraklarımız aşağı yukarı ayak girecek vaziyette. Çatlamalar oldu toprak yerlerde. Yağmurların yağmamasından dolayı bir tane yapısına tanelerin makinenin tanenin kaçırmasına bakalım. Tane var mı yerlerde, yok mu? Makinenin arkasını bir kontrol edelim. Bazı yerlerde tek tuk kaçırmalar var. Yani hiç kesecek zaten vaziyette değildir. Tane elbet kaçıracak. Fakat bunlar az yani, o kadar çok bir şey değil. Yani zarar etmeyecek kadar tane kaçırması var. İyi yani şu an makinede ufak tefek bir tane kaçırma programı vardı. Ustamızla görüşmemizin sonucunda Kasnakların büyük olduğunu, sarsakları hızlı salladığını ve verimlerin düşük olduğundan dolayı taneleri kaçırma yaptığını söyledi. Kasnak küçültme yaptık. Sarsakları biraz daha yavaş sallasın diye ufak bir kasnak taktık. Tabi neden ufak taktınız derseniz orasının ayrıyetten 3 tane kasnaktan geçtiği için ufak kasnak iletici olduğu için taneyi sarsakları daha yavaş sallıyormuş. Bu yüzden dolayı biz de baştan dedik ufak kasnak daha hızlı sallar ama o yüzden daha yavaş sallıyormuş. Ustamızın bize böyle demesinden dolayı biz de kasnağı değiştirdik ve şu an daha iyi randıman alıyoruz makineden. Tane atımı bayağı azaldı. Yok denecek kadar az yani. Öyle diyeyim. <clears throat> Şu an vaziyetler bunu gösteriyor. Şimdilik böyle devam ediyoruz. Kardeşime buradan çok teşekkür ediyorum. Böyle olanaklar sunduğu için bizlere. <clears throat> Şu an böyle yani. İlerideki videolarda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın. Ve şunu da eklemek istiyorum. Beğenip paylaşıp abone olmayı sakın unutmayın.